Canlı yayında da buna karar verelim. Bundan sonraki süreçte de kurumsal kimlikle devam etmeyi düşünüyoruz. Çok sayıda isim üzerinden üç dört isme kadar indirdik.
Evet.
Mesela niye Riv Riv değil şu an?
Güzel bir öneri, evet.
yirmiye yakın önerdiğimiz isimler arasında Riv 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 de vardı.
Riv'in anlamı ne?
Şu yüzden olması gerektiği kanaatine vardık. Yani biraz böyle Karadeniz ağzında. Hani Riv Riv'in şöyle bir açıklaması var. Aman çok boş konuşuyorsun, geç geç.
Kemençe sesi bu arada.
Hani böyle çok riv riv yapma anlamında da kullanılır.
Evet.
O Riv Riv şey diye diyorum ben. Akor yaparken bir boş atarlar.
Riv riv.
O ses yani boş yapma.
Biraz daha böyle kapsayıcı, biraz daha konuyu anlatan,
Yerel abi, şövenist falan biraz, biz Trabzonluyuz falan gibi oralara da gidebilir.
Emrah ve Mutlu arkadaşları da şey de olabilir. Mutlu.
mezara gidenler gibisinden mi bir şey?
Mezara yakın adamlar. Evet ama bu isim için biraz erken. Bundan birkaç on sene sonra mümkünse daha konuşalım buna.
Dörde indirdik biz bu isimleri. Bir tanesinin ismini ben önermiştim. Hem spor hem sanat ağırlıklı konuşacaktık ama ülke gündemine de sanatsal bakış açısı geliştireceğimiz için aparkat kelimesinin sonuna İngilizce'de bir art koyup aparkart. Hani hem sanatı hem sporu hem de böyle sert. Sonrasında bu biraz isim olarak yanlış anlaşılabilir diye bayağı bir güldük.
Şimdi biz dört kişiyiz ve aslında yola şey diye çıktık ya işte, yok sanat konuşacağız, yok tasarım da konuşuruz, yok sinema da konuşuruz, her şeyi konuşuruz, magazinde bilmem nesinde, goy goy da yaparız, boş da yaparız. Ben buradan yola çıkarak aslında şeyi düşündüm. Dört arayışta olanlar dört seek, yani seek, hani arayış, dört seek, arayış için gibi, ben böyle düşündüm.
Olarak.
Dört arayışta olan adamlar. Hani bu tartışılabilir. Yani S E E K olarak kullandığın zaman evet böyle. Sonra abi aklıma başka bir şey geldi benim. Sanki olabilir gibi. Cem, Emrah, Hüseyin ve Atakan. Ulan bizim harflerimiz four each. Dört kişi. Her birinin bir fikri var, bir şeyi var. Ben sanki burayı biraz daha böyle yakın buldum.
Son olarak da yayını açarken dört çarpı dört diye öyle hızlıca açmıştık. Geri dönüşlerde bazı kişiler dört çarpı dört ismini çok beğendi. Biz bunlar arasında beyin fırtınası yaptık. İçte hep, hepimizin isminin baş harflerinden oluşuyor. Hepsi bir için gibi de bir anlamı var. İsmimiz büyük ihtimalle dört iç olacak. Kimileri bunu four each diye de okuyabilir.
Four each mi, dört each mi? Nasıl okunur sizce?
Bunu
Tabii ki de for each olacak yani. Each, each de for niye dört?
Logoyu da böyle yaptım ha.
Eline sağlık. Olmamış. <laughs>
<laughs> Ben olsam four six derdim. Yani sonuçta dört kişiyiz ya.
Four seek dediğin zaman yanlış da anlaşılmıyor bu arada. Four seek.
Bu da muzurluk da önemli. Çünkü bizler böyle mizahı olan tarafımız var şimdi yani. Four six daha iyi yani.
zaten bunu tartışmıştık. İlk de bizim de hoşumuza gitmişti. Sadece kaygımız vardı.
Bir şey sormak istiyorum. For each'i adam for each diye okuyacak. Bilmem ne diye okumayacak. For each diye okuyacak. E, for six'i de for six diye okuyacak.
Logosunu da yaptım.
<laughs> Çizgi yukarı almış.